Ferit yakışıklı bir delikanlıydı. Hayatı boyunca genç kızlarla sohbet edip onları ayartmaktan başka bir şey yapmamıştı. İyi kalpli komşu kızıyla da böyle ilgilenmiş ve kız bu delikanlıya aşık olmuştu. Ferit kıza hediyeler gönderiyor ve onu çok sevdiğine, onunla evlenmek istediğine dair sözler veriyordu. Verdiği vaatler hep yalandı. Tek umursadığı şey arkadaşlarına tüm kızların ona aşık olduğunu kanıtlamaktı. Fakat komşu kızı ona gerçekten aşıktı ve onu memnun etmek için elinden geleni yapıyordu. Sonunda genç kız Ferit'in kendisiyle oynadığını, dalga geçtiğini, hatta başka bir kızla evleneceğini öğrenince onunla ilişkisini kesti. Birkaç ay sonra komşu kızına gidip ona büyük bir salonda gerçekleşecek olan düğünü için davetiye gönderdi. Komşu kızı tebrik etmek için düğüne gitti. Böylece Ferit'i affettiğini ve kalbinde ona karşı kin ve nefret tutmadığını göstermiş oldu. Gelini tebrik etmeye gittiği sırada Ferit'in kendisini işaret ederek arkadaşlarıyla kendisi hakkında şöyle konuştuğunu duydu. Bu zavallı kız onunla gönül eğlendirdiğimi bildiği halde iki yıldır bana aşık. Bana takıntılı olan bu kızla evlenmemeniz için sizi uyarıyorum. Komşu kızı Ferit'e giderek sinirli bir halde ona affetmiş bir kalple seni tebrik etmek için gelmiştim. Fakat şimdi Allah bana yeter, o ne güzel dosttur demekten başka bir şey yapmayacağım dedi. Ferit komşu kızı ağlayarak salondan çıkarken gülmeye devam ediyordu. Kızın sözlerini hiç önemsememişti. Evlendikten sonra zengin bir mahalleye taşındı. Evlendikten bir yıl sonra eşinin hamile kalmasını engelleyecek sağlık sorunlarının olduğunu öğrendi. Tedaviyle geçen dört yılın ardından eşi kalp hastalığı olan bir çocuk dünyaya getirdi. Evladı için binlerce lira harcadı. Bir zaman sonra eşi de hastalandı ve Ferit üzüntü ve kederle çevrili bir hayat yaşamaya başladı. Bir gün haksızlık ettiği komşu kızını hatırlayarak kızın evine gitti. Ailesinden kızın evlendiğini ve iki güzel çocuk dünyaya getirdiğini öğrendi. Sonra kadının çalıştığı yere giderek ona başına gelenleri anlattı. Kadının tebessüm ederek Allah'a hamd ettiğini gördü. Sonra kadın ona, evlendiğin gün üzgün ve kalbim kırık bir halde düğün salonundan çıkıp Allah'a yönelerek bana yaşattığın acıyı anlayasın diye senin de benim gibi eşin tarafından üzülmen için dua etmiştim dedi. Ferit sinirlenerek kadının yanından ayrıldı ve üzgün bir halde evine döndü. Yolda özellikle komşu kızı olmak üzere kadın olsun erkek olsun iyi insanlara yaptıklarını hatırladı. O günün gecesi gözüne uyku girmedi. Sabah erkenden komşu kızının evine gitti. Ağlayarak kendisini bağışlaması için kadına yalvardı. Sonra benim bu yaşadığım acılar yeter dedi. Genç kadın, işte şimdi Allah hakkım olanı verdi. Seni affediyorum artık. Umarım bundan sonra düzenbazlığı ve masum insanların kalplerini kırmayı bırakır ve devamlı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini hatırlarsın diyerek hadisi şerifi zikretti. Mazlumun bedduasından sakının. Çünkü Allah'la mazlum arasında perde yoktur.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.